Hepinize merhaba. Hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan süper kahramanlar çocukluğumuzun en heyecan verici anılarıdır. Örümcek Adam gibi ikonik bir karakterin binaların arasında süzülerek kötü adamları alt etme yeteneği birçok çocuğun hayalinde canlanmıştır. Ancak Tufts Üniversitesi'ndeki bilim insanları bu hayali gerçeğe dönüştürmek için kolları sıvadı. Onlar akışkan bir malzemenin bir iğneden fırlayarak anında katılaşmasını sağlayan ve nesneleri kaldırabilen devrim niteliğinde bir ağ fırlatma teknolojisi geliştirdiler. Artık hayallerimizdeki süper kahramanlık bilim ve mühendislik sayesinde bir adım daha yakına geliyor. Bilim dünyasında devrim niteliğindeki bu keşif Advanced Functional Materials dergisinde yayınlandı. Tufts Üniversitesi'nin laboratuvarında gerçekleştirilen bu çalışma, doğanın mucizelerinden ilham alarak ipek güzesi kozalarından elde edilen yapışkan lifleri yeniden yarattı. Doğada örümcekler karmaşık ve dayanıklı ağlar örme yetenekleriyle tanınırken bu ağların niteliği de oldukça etkileyicidir. Örneğin bazı örümcek türleri ağlarını oluştururken bir buçuk metreye kadar uzayabilen iplikler kullanırlar. Bu iplikler çelikten beş kat daha güçlü olabilen bir dayanıklılığa sahiptir ve aynı zamanda elastikiyetleri sayesinde yüzde otuz kadar daha fazla uzayabilirler. Tufts Üniversitesi'nde gerçekleşen heyecan verici bu keşif, kazara ortaya çıkan bir atılımla hayat bulmuş oldu. Araştırma yardımcı doçenti Marco Lo Presti, ipek fibroin kullanarak güçlü yapıştırıcılar üretme sürecinde cam eşyalarını asetonla temizlerken camın alt kısmında ağ benzeri bir malzeme oluştuğunu fark etti. Bu tesadüf, örümcek ipliklerini taklit etme yolunda karşılaşılan mühendislik zorluklarının üstesinden gelinmesine olanak sağladı. İlk aşamada ipek fibroin solüsyonları etanol veya aseton gibi organik çözücülere maruz kaldığında saatler içinde yarı katı bir hidrojel oluşturabiliyordu. Ancak yapıştırıcıların yapımında kullanılan dopaminin varlığı katılaşma sürecini neredeyse anında gerçekleştirdi. Organik çözücü ve yapılan hızlı karıştırma ipek çözeltisinin yüksek çekme mukavemeti ve yapışkanlığa sahip lifler oluşturmasını sağladı. Bu süreçte ipek fibroin dopamin solüsyonu liflere iki yüz kata kadar daha fazla çekme mukavemeti kazandıran ve yapışıklıklarını yaklaşık on sekiz kat artıran borat tamponuyla zenginleştirildi. Sonuç olarak bu devrim niteliğindeki cihaz, çeşitli koşullar altında kendi ağırlıklarının seksen katından fazla nesneleri kaldırabilen lifler fırlatabiliyor.
Araştırmacılar Tufts Üniversitesi'nde ipek fibroin kullanarak önemli ilerlemeler kaydetmiş olsalar da örümceklerin ustalığını henüz tam anlamıyla taklit edebilmiş değiller. Doğal örümcek ipeği bu çalışmadaki yapay liflerden yaklaşık bin kat daha güçlü. Ancak bu farkı kapatmak için hayal gücü ve mühendislik birleştiğinde yenilikçi çözümler ortaya çıkıyor. Örneğin doğal örümcek ipeği gram başına bir nokta üç gigapaskal'a kadar çekme dayanımına sahipken geliştirilen yapay lifler bu değeri artırmak için çeşitli katkı maddeleri ile zenginleştiriliyor. Bu keşif sadece bilimsel bir başarı değil, aynı zamanda doğanın ve hayal gücünün birleştiği bir noktada gelecekteki teknolojik uygulamalar için yeni kapılar açıyor. Örneğin bu tür malzemelerin tıptan inşaata kadar birçok alanda kullanılabilme açısından devrim yaratma potansiyeli var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.